Merhaba arkadaşlar, ben Serdar, kanala hoş geldiniz. Siz istediniz, ben de çekiyorum. Gördüğünüz gibi bir tarafımda Dyson V on beş, diğer tarafımda ise Dyson'ın Gen beşi bulunmakta. Sol tarafımda Dyson V on beş Detect, sağ tarafımda ise Dyson Gen beş Detect bulunmakta. Sizlere şimdi farklarından bahsedeceğim. Hangisini almanız konusunda sizlere biraz daha yardımcı olmaya çalışacağım ama yine karar size ait. Ben ikisindeki farkları söyleyeceğim. Daha sonra da test edeceğiz. Geçen seferki videoda Gen beş Detect'in detaylı inceleme videosunda bu üstlere bırakırız. Orada izleyebilirsiniz izlemeyenler için. Şimdi önce V on beşimizden Gen beş arasındaki fark, biri hep HEPA filtreli, diğeri değil. Gen beş HEPA filtreli, V on beş değil. Ayrıca bunu da not olarak geçeyim. V on beşin de HEPA filtreli versiyonu bulunmakta. Şimdi emiş güçlerine gelelim. Gen beş bu konuda biraz daha fazla, iki yüz seksen Air Watt gücünde, V on beş iki yüz kırk Air Watt gücünde. En çok yorum, benim videonun altındaki yorumlarda ağırlığından bahsetmişsiniz. Evet, Gen beş biraz ağır. Herkes V on iki Slim'e tercih ediyor. Bunu yorumlarda okudum bu konuda. İkisinin arasındaki kilogram farkını sizlere söyleyeyim. Gen beş, burada notlarımdan size söyleyeyim, üç buçuk kilogram, tam üç buçuk kilogram. V on beş ise üç nokta sıfır sekiz, yani arada dört yüz gram oynamakta. Yaklaşık dört yüz gram oynamakta. Şarj süreleri ikisi de dört buçuk saatte şarj oluyor. Bu konuda eşitler. Kullanım süresi V on beş altmış dakika, Gen beş ise yetmiş dakika şarj süresi. İkisinin de haznesi aynı ölçülerde sıfır nokta yetmiş yedi litre. Bunda bir değişiklik yok, aynı. Bir diğer bariz, gördüğünüz gibi V on beş tetikle çalışıyor. Bu altta tetiği bulunmakta, böyle göstereyim sizlere. Gen beşte bu tetiği kaldırdılar. Bu arkada direkt gördüğünüz gibi on off tuşu bulunmakta. Diğer bir fark, V on beşte böyle bir aparat var. Bu böyle ayrı. Ama Gen beşte ise bu aparat Ee, zaten bulunuyor ama böyle gizlenmiş şekilde bulunuyor. Bu bir artı mıdır? Bence artı kısmına yazılır. Ayrıca Fluffy'de de değişiklik var. V on beşte Fluffy'yi kapatıp açabiliyoruz. Gen beşte bu bulunmamakta ama lazer optiği, yani Fluffy optiği bu daha gelişmiş diyor bunu şey Dyson'ın kendi şeyleri. Bunu da birazdan ikisini yan yana koyup ışıklandırmasına bakarız. Aksesuarlar hemen hemen hepsi aynı. Sadece bunda biraz gelişme var diyor Dyson. Ben çok yani deneyeceğiz birazdan. Orada bakarız fark var mı yok mu? Yoksa bütün aksesuarları eşit. Renk olarak zaten gördüğünüz gibi bakır renk, bu da Absolute. Haydi şimdi teste geçelim. Şimdi V on beşte başlayacağım. Halı testini yapacağız. Daha sonra sert zemin yani seramiği deneyeceğiz. Geçen sefer yaptığımız gibi yine mercimek, tuz, karabiber ve Türk kahvesini deneyeceğim. Haydi şimdi geçelim. Arkadaşlar mercimekle başlıyoruz. Bu seferki halımız kabartmalı. Araları böyle boyut farkı var. Yine mercimeğimizi bakalım nasıl temizleyecek. Bu V on beş pul biber testi. Şimdi sırada Türk kahvesi var. Evet arkadaşlar, Türk kahvesi testinde gördüğünüz gibi çok başarılı bir şekilde geçti. İkisi de evet temizliyor. Ama e, vakumu sanki bu halıyı da çekerken biraz daha zorladı. Lazer görüntü, yani karanlıktakileri göstermeyi test edelim. Daha sonra da seramiğe bir şeyler dökelim. Bakalım onda da nasıl olur. En sonunda bir genel yine konuşuruz. Fluffy'nin lazer karşılaştırmasını yapacağız. Hangisi daha iyi ona bakacağız. Hadi şimdi bir ışıkları önce çalıştırayım, sonra ışıkları da kapatıp deneriz. Işıkları bir kapatabilir miyiz?
Işıklar aç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada şey bayağı fark ediyor. Gen beş. Sol taraftaki, benim solumdaki V on beşti, sağımdaki ise Gen beşti. Gen beş bu konuda biraz daha iyi. Şimdi zemine bir şeyler dökelim, onu da test edip bitirelim. Gördüğünüz gibi karabiberi döküyorum. Bakalım alabilecek mi? Karabiberi bence makul seviyede temizledi. Evet arkadaşlar, şimdi de Gen beş Detect ile karabiber testi yapacağız. Gen beşte başarılı bir şekilde aldı. Şimdi şeyde yanıma alayım da öyle bitirelim. Şimdi arkadaşlar, konuyu toparlarsak Gen beş mi V on beş mi tartışmasını benim diğer videonun altında bayağı yaptınız. Benden istediniz, ben de çektim. Şimdi kendi tecrübelerimi sizlere anlatıyorum. Bu videoların ikisi de, yani bir önceki videoda bu da e, sponsorlu değil. Gen beşin en büyük farkı benim gördüğüm bir HEPA filtre olması. Ayrıca biraz önce halıda o gücü hissettim, yani bayağı halıyı böyle kaldırıyordu. Bu gücü hissettim. Ama dört yüz gram daha ağır. Şimdi de V on beşin de hoşuma giden, en büyük hoşuma giden şey bu tetik. Bakın, tetik elinizin altında olması çok çok kolaylık sağlıyor. Çünkü burada e, Gen beşe her seferinde böyle basmak zorunda kalıyoruz. Ayrıca burada ikisinde de L E D ekran var. Gen beşteki L E D ekran biraz daha düzeltilmiş, biraz daha kaliteli duruyor.
Burada partikül gösterme mevzusunu zaten videoda anlatmıştım. Biraz daha geliştirilmiş, daha fazla. Artık hangisini satın alıp almayacağınız sizlere kalmış. Diğer videoda çok ilgi gösterdiğiniz çok teşekkür ederim. Bu videoda da aynı ilgiyi, aynı beğeniyi, aboneleri sizlerden bekliyorum. Tekrardan söylüyorum, her videoda olduğu gibi altta aklınızdaki bütün soruları yorumlara yazarsanız elimden geldiği sürece sizlere cevap vermiş olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.